Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sokak hayvanlarına yardım ediyoruz. Arkadaşlar şöyle kemiklerimiz var. Burada bir kedi var, ona verelim. Hatta ikinci kedi de geldi. Arkadaşlar 4 kedi oldu. Hadi devam edelim. Arkadaşlar buraya bir poşet kemik bırakacağız. Atalım böyle. Buraya bir iki kemik bıraktık. Yoldan geçen köpekler, kediler görüp yemesi için. Bekle, bekle. Arkadaşlar burada bir köpek bulduk. Çoban köpeği kırması galiba. Buna da yem verelim. Arkadaşlar işte siz de böyle sokakta olan hayvanlara bir kap su, bir kap yemek verebilirsiniz. Mesela bu köpek hamile ya da doğurmuş, yavrularına süt yapabilmesi için yemek yemesi gerekiyor. Şimdi de biz de bir günlük süt içirmek istedik yavrulara. Arkadaşlar şimdi yavrular bir günlük süt içti diye sayıyoruz. Kalan bütün kemikleri bu köpeğe veriyorum çünkü bu köpeğin yavruları var ve yavrulara süt lazım.
Arkadaşlar siz de kasaplardan ya da tavukçulardan böyle artan tavuk parçalarını satın alarak ya da para vermeden alabilirseniz alın ve yakınınızda köpekler varsa onlara yedirin. Ya da veya kendi köpeğinize yedirin. Arkadaşlar bu büyük bir ihtimalle çoban köpeği kırması bir köpek. Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.